Bugün midye tava yapıyoruz. Kaç yumurta şefim?
İki tane yeter.
Evet, unumuzu koyuyoruz şu an şefim, değil mi?
Evet.
Siz çırparken ben soda ekleyeyim.
Üç koydum. Tamamdır. Evet.
Sodamızın soğuk olması önemli. Daha çok iyi kabarması ve daha iyi tutması için. Ben şöyle ona biraz tuz ekleyeyim. Karabiber ekleyeyim çok az. Yeterli.
Şöyle alıyoruz gördüğünüz üzere. Şimdi tarator yapıyoruz.
Şöyle ekmek içimizden biraz dökelim. Çok az zeytinyağı. Biraz tuz. Şimdi bu sarımsağın en güzel sosunu nasıl çıkarırız? Hemen tuzumuzu aldık. Üzerine döktük. Şöyle bıçağımızın tersiyle ezdik. İçine attım.
Bitti.
Limon. Birazcık dereotu.
Sos hazır.
O zaman tarifimize devam edelim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.